Evet, Kuşadası. Gördüğünüz gibi akşam vakti bile insanlar var. He? Videoya çekiyorum. YouTube'a atacağım, izlersin. Evet, gördüğünüz gibi burası Kuşadası. Turistik bir yer. Genelde yurt dışından insanlar çok fazla geliyor. Yani gördüğünüz insanların yüzde sekseni yabancı diyebilirsiniz. seksen olmasa da yetmiş beşi var. on kişiden en az yedi sekizi yabancı. Tek tek sordum. Suyu böyle. Burası Kadınlar plajı. Gördüğünüz gibi. Suyun böyle derenin şeyi çok hoşuma gitti. Hani isterseniz şuralara yani bir yüz metre kadar gidin, iki yüz metre kadar gidin, yine de boyunuzu aşmıyor. Ya çocukları şurada görüyorsunuz ha. Ayaklarına kadar gidiyor. Çok ileri giderseniz tabii aşıyor. Gördüğünüz gibi. Ben de bayağı şey oldum. Yüzdüm. Burası Kuşadası Kadınlar Plajı. Şu anda güneş tam batıyor dedim. Tam bu an video çekim böyle değil mi? En güzeli.